Uzak, çok uzaktan yaşama inmek isteyenlere geri çekilen o yağmuru yağdırdık. Hadi gelin dedik. Temiz bir dünya kuruluyor. Hadi gelin. Bu dünyada ağır hafifleyecek. Umutlarımız var. Hadi gelin. Gelin canlarım, gelin. Yeri yaratan yaşamları kodlayın. Sizin sırrınız bu olacak. Yeni dönemde yeni yaşamlar kodlanacak. Ama, ama bilip gelin. Sanı, sanılır ki insan yolu kaybedecek. İnsan yolu bulur canlarım. Yolu bulur da o yol muktediriyetin kulluğuyla kodlanmalı ki bulunsun. Kucağımdaki gücü bilim, bilim diye dillediler hep. Size herkes bilimden söz eder. Ama bilimin dili olduğunu kimse bilmez canlarım. Bilimin dili vardır. Dili olan ilmi halik kılar ve bilimi dinler. Ve der ki ben murad ettiğim her şeyi hak edip dinleteceğim. Size bir tek şunu söylemek isterim. Bugün sorular soruldu. Niye kitap yazmadı? Yaşamın yenilik kayıt, kayıtlamalarıyla diye. Sevgiyi hak ettiğiniz zaman cevabı siz vereceksiniz. Eğer siz bilimsel çalışmalar yapmak istiyorsanız, kulluk yapmanızın öz göreviniz olacağını bileceksiniz. Benden öte bir benin dile inmesi önemlidir. Onun bilimi kodlaması önemlidir. Bunu yapmam için beklentiler var mı? Yoğun var. Peki ben bunu hak ettim de mi yapacağım? Kesinlikle. Size bilimsel çalışmalardan söz edecekler. Ve diyeceğim ki onun, o yoğunluğun kök kapılarında ıslah kaydı var. Hadi bunu çözelim, çözümleyelim. Çözemeyeceğimiz hiçbir bilgi yok. Bilişin kulluğunda bütün bunlar meknuz. Ve bilimsel kök kayıtlamalarla her bilgiyi kodlayarak yaşamları kayıtlayıp teknolojik çorbalar pişireceğiz. Bunu bilin. Ve bu teknolojik çorbaları yaptığımız zaman toprak tohuma kodlanacak ve her şey yaşayacak. Biliniz ki Koran topraklarından ötede topraklar oluşacak.
Kürzi sahalar oluşacak ve o sahaların geçişlerini yapıyoruz. Hepimizin geri çekilişinde muradımız insanlığın bilgi kapılarına varmasıydı. Bilimin hakkı olan o bilgi kapılarında her şey hakkın kayıtlanmasıyla birlikte çözülür hale gelecekti. Ve biz bunu başardık canlarım. Bundan ötesini de başaracağız. Artık bilimsel çalışmalarda kol sahalanışlarıyla her şey çözümlenir hale dönüşüyor. Ve yüceler cümlesinde cevheri kelamı kodlayabilenler bilen olacaklar ve teknolojik kontrol kuracaklar. Öyle görevler taşınacak ki planette anlatamam, anlayacak yok henüz. Ama mutlaka, mutlaka bunlar sahaya akmaya başlayacak. Hadi canlarım, gözün görebileceği yaram, yaranın yaratılmayacağı bir dönemi başkanlık diliyle başlatıyoruz. Artık yaradan yarattığında yaşayacak denilen o sofra kuruluyor ve yaratım başlıyor. Bu yaratım heyetlerin hologram ötesindeki kodlanışlarından çok çok farklı. Artık bilimsel kayıtlamalara geçilecek. İyi ki, iyi ki bu bilgiler okunacak. Bilimselliği kodlayacak ilim diriliklere çekildikçe okutan, okunan hakkın kapısında kodlamalar yapacak. Ha diyeceksiniz ki bu bilgileri yazacak kim var? Herkes, herkes yazacak. Herkes yazacak. Bilim sırrı çözümlenecek. Diyeceksiniz ki laboratuvarlarda mı? Asla. İlimle olacak. Laboratuvar teyit içindir. Bilinenin hakka kayıtlanışındaki teyittir. Onun üstünde bir yaşam kodlaması olacak. Ve o bilgi bilimin kültü olacak. Sevgiyle sizleri, hepinizi hak ettik canlar. Kontrol sistemin ilmi ve bizler sizleşerek kayıtlamaya devam edeceğiz. Çayınız demlendi. Kodlarınız kontrol kuracak. Sistem tahlilsizliği kayda çekecek ve nizam muktediriyeti toprakta tohumlayanlarla oğullayacak ve düzen kontrol edici olacak. Sevgiyle kucaklıyorum hepinizi.
Evet.